Güler yüzle fedakarca çalışan Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızı, sahada süreci bizzat yöneten valilerimizi ve kaymakamlarımızı tebrik ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Ve lütfen unutmayalım. Trafik sadece bir ulaşım meselesi değildir. Bir hayat meselesidir de. Kurallara uymak ise sadece bir zorunluluk değildir. Vatanımıza duyduğumuz sevginin, birbirimize, milletimize gösterdiğimiz saygının da bir göstergesidir. Bu yüzden hedefimiz trafikte sıfır can kaybı. Ne bir eksik, ne bir istisna. Çünkü biz canlarımızı yolda bulmadık. Bu yüzden tek bir canımızı dahi yolda kaybetmeye de tahammülümüz yok. Bu uğurda çalışmaya, denetimlerimizi sürdürmeye, uyarılarımızı yapmaya ve farkındalık oluşturmaya aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Bir kural, bir ömür diyerek sizleri tekraren sevgi ve saygıyla selamlıyorum.